Konuşamadığınızı ve kendinizi işaret diliyle ifade ettiğinizi düşünün. Bu sizin için ne kadar zor olurdu, değil mi? Çılgın Vücudumuza bu hafta sesi anlatacağız. Çılgın Vücudumuz başlıyor.
İnsanın konuşabilme yeteneği temel olarak gırtlağının yapısına dayanır. Gırtlak bir kutu biçiminde oyuk bir organdır. Kutunun duvarları kıkırdaktan oluşur ve iç tarafında mukozalı bir zarla kaplıdır. Her kenarın bir yerinde bu mukoza zar kalınlaşır ve duvardan kutunun ortasına doğru bir çıkıntı yapar. İşte bu kordonlara ses kordonları adı verilir. Her kordon birçok küçük kasla hareket eder. Ciğerden ağıza hava gittiğinde iki vokal kordon arasından geçer ve onları titreştirir. Ses de bu titreşimden oluşur.
Ses kordonlarını oluşturan kas sistemi tüm sesleri oluşturabilecek düzen ve yapıdadır ve tam yüz yetmiş farklı ses tonu oluşturabilir.
Sesin ne cins olacağı ses kordonlarının durumuna ve gerilimine bağlıdır. Ses kordonlarının hareketini kontrol eden kas sistemi, vücudumuzda bulunan tüm kasların en ince yapıda olanıdır. Bu kas sistemi çok çıkardığımız her türlü sesi oluşturan düzende ve yapıdadır. Gerçekte ses kordonları değişik yüz yetmiş ses şekli oluşturabilir.
Peki neden kiminin sesine ince deriz de kiminin sesine kalın? Neden bazı seslere güzel deriz de bazılarına kötü ses deriz, izliyoruz.
Gerçekte güzel ses ve çirkin ses kavramları subjektif olmakla birlikte bu bölüm biraz hipotez, teori ağırlıklı olacak. Olayı bilime yakınlaştırmak için şunları söyleyebiliriz. İnsan beyninin çalıştığı dalgalanma sayısının en mükemmel olduğu aralık on dalgalanma, yani alfa dalgalanması olarak biliniyor. Öyleyse seyircinin beyninde on dalgayı tutturanın sesi güzel ses olarak tanımlanıyor. Kısaca özetlersek insanların beynini sürekli on hertz frekansta uyarmak, onlara güzel sesle seslenmek anlamıyla özdeş olacaktır. Buna bağlı olarak beyni en verimsiz aralıkta çalıştıran, yani titreştiren ses dalgalarına da çirkin ses diyoruz.
Peki sesin çıktığı yerle vardığı yerdeki etkisi aynı mıdır, izliyoruz.
Sesin vardığı yerde mutlaka bir değişim meydana gelir. Bu değişim sesin frekansına göre vardığı yerde tahribatlar oluşturabilir. Çünkü ses bilimsel olarak girdiği yerlerde bir takım etkiler bırakır. Eğer bir maddenin titreşimiyle aynı frekansta dıştan etkiyle titreştirilirse tahribat meydana gelir. Olayın bir de sevgi yönü var. Tabii ki bunun zıttı olan nefretin de etkisi mevcut. Örneğin satırlarında yazılarını okurken heyecanlandığınız bir yazar aslında yazmış olduğu yazıyla beyninizde bir takım düşünceler oluşturur. Bu düşünceler de beyin tarafından sese çevrilir. Beyninize ulaşan ses manası anlamı yönünde beyninizi bir tekrar hareketine, salınıma zorlar. Eskiler buna zikir derdi.
Çılgın Vücudumuzun sonuna geldik. Başka bir programda başka bir konuyla karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın.